Merhaba. Ee, kaplumbağa çekiyoruz.
<laughs> Saçma.
Merhaba, başıma çarpma. Böyle yap. Ha, şimdi benim kaplumbağaları çekiyoruz. Ve benim evde, benim laptopumla. Laptopun başına yedik, biz de başımıza yiyoruz. Ne yapıyorsunuz lan?
Uy.
Kameradan bakmaya çalışıyorum. Yakından. Aa!
Bu buraya takılmış.
Onu takılmaz. Baba baba çekti ayağını. Yemeğimi alıyor. Oğlum dokunma bak.
Havaya kaldır.
Kaldırsan elini yıkarsın. Elini yıkayacaksın.
Oh. Tükürmez değil mi?
Tükürmez.
Elimi acıtıyor.
Ama acıtması lan. O zaman tutma lan.
Abi.
Tutma tutma.
Bu nasıl kaplumbağa lan, kıpır kıpır.
Günaydın. Oğlum nasıl elini acıtıyor ver. Ver. Elini acıtmaya çalışıyor. Ha, bende de yapıyor. Aynısını da bende de yapıyor lan. Yapma. O daha cinsel.
<laughs> Sapık mı lan bu?
Ya, yapma lan.
<laughs> Sapık mı?
<laughs>
<laughs> Daha cinsel ya.
Yapma lan. Uysuz. Bu da uysuz. Bu da uysuz. Hadi oğlum e- elleme kaplumbağayı. Abi cinsel taciz yapıyorsun.
Abi elimi... Abi sapık mısın?
<laughs> Sen nasıl bak.
Dur.
Heh.
Oba. Abi.
Tamam bırak yere.
Baba bu.
Hafifçe. Evet.
Hadi bay bay.
Bunlar arası itişip kakışıyor. Ee,
Şu an bir, bir şey oldu. İtişmiyorlar. Kakışmıyorlar. İtişsene lan.
oğlum yapma diyorum. Tamam. Ee, kaplumbağaları yeterince gösterdik mi?
Ne?
Kaplumbağaları.
Doğru.
Ah, görüşürüz.
Görüşürüz.